Emre Gainz kanalından ve diyet dönemi video serisinin 10. bölümünden selamlar. Yine yeni ve yeniden beni Churchill hazırlarken görüyorsunuz. Neden her sabah bu rutini tekrarladığımdan biraz bahsetmek istiyorum. Bir adet maden suyu, yaklaşık 1,5-2 gram Himalaya tuzu, yarım limon ve göz kararı bir yemek kaşığı kadar sirkeyi karıştırıp her sabah uyanır uyanmaz içiyorum. Gece boyu aç kalan vücuduma gerekli vitamin ve mineral takviyesini yaparak metabolizmamı bir an önce aktif ediyorum. Bu karışım sindirim sisteminin gün boyu daha hızlı çalışmasına yardımcı olduğu gibi aynı zamanda yağ yakımını da destekliyor. Daha birçok faydası olan bu içeceği size de şiddetle tavsiye ederim. Bugün off gün olduğu için kahvaltıda karp almamayı tercih ettim. Günü deniz kenarında geçireceğim için bu sabah kahvaltıdan önce kardiyo yapmadan evden çıktım ve sahile doğru yola koyuldum. Sahile sabah erkenden vararak güzel bir noktaya kuruldum. Hava güneşli ve hafif rüzgarlı, deniz ise tertemiz ve masmaviydi. Tüm şartlar güzel bir kardiyo yapmak için elverişliydi. Kardiyoma önce sahil kenarında biraz yürüyüş yaparak başladım. Ardından vücut ağırlığımla birkaç set şınav çekerek güzel bir üst vücut pump'ı yakaladım.
En son ise 15-20 dakika kadar yavaş tempo yüzerek kardiyomu tamamladım. Kardiyo sonrasında günün ikinci öğününü yedim. Diyeti bozmamak için öğünlerimi yanımda getirmiştim. Daha sonra sahil kenarında kahvemi yudumlayarak biraz dinlendim. Gün batımına yakın bir saatte günün üçüncü ve son öğününü yaptım. Dışarıda da olsam öğünlerimi yanımda taşıyarak bugün de diyetime uygun bir şekilde temiz beslendim. Sonrasında ise gün batımının keyfini çıkararak bugünü de hedeflerim doğrultusunda tamamlamış oldum. Desteklerinizi bekliyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.